Herkese selamlar. Bugün sizlerle Moniwar projesini inceliyoruz. Evet, projeye başlamadan önce her zamanki gibi yasal uyarımızı yapalım. Bu proje kesinlikle bir yatırım tavsiyesi değildir. Lütfen yatırımlarınızı kendi araştırmalarınızı ve incelemelerinizi yaparak yapabilirsiniz. Bize destek olmak için bu tarz videoların devamını istiyorsanız kanala abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayınız. Evet, bir oyun projesiyle yine karşınızdayız. Kapsamlı bir proje, N F T üzerine kurulmuş. Aynı zamanda oyun üzerine kurulmuş, e, kapsamlı bir proje oluşturmuşlar. E, C E O'suyla konuştuğumda, e, güzel, e, harita, yani güzel bir yol haritası incelemişler. E, gerçekten, e, heyecan verici bir proje olacağını düşünüyorum. Evet, biliyorsunuz son zamanlarda, e, oyun tokenleri oldukça yüksek bir ivme kazandı. E, o yüzden sürekli oyun tokenleriyle karşılaşabiliriz. İşte önemli olan kısımda, e, ne kadar sağlam bir projenin oluşumu, yani ne kadar altyapısı iyiyse o kadar oyun projesinde, e, gelecekte vaat, gelecek vaat edileceğini düşünüyorum. Evet, Moniwar, e, gördüğünüz gibi Türkçe diline çevirdim. E, web sayfası üzerinden size tanıtım videosunu çekeceğim. Gördüğünüz gibi mükemmel bir web sayfası oluşturmuşlar. Görseller harika, e, bayağı bir kapsamlı. Gördüğünüz gibi otuz K takipçili bir proje, yüksek bir holders'a sahip. Hemen şöyle Moniwar'a hoş geldiniz yazısını görüyorsunuz. B S C A üzerine Moniwar, e, Metaverse'deki en iyi Metaverse N F T artı Game Base artı GameFi. Yani hem oyun platformu hem N F T üzerine kurulmuş bir p-, proje. Şöyle, e, satın alma kısmına geldiğimizde, e, aktif olacağını söylediler. on iki gün sonra oluşacağını, aynı zamanda uygulamasının da on iki son, on iki gün sonra, e, hazır olacağını söylediler. Burada Telegram grupları ve, e, Twitter adresleri var. Onları inceleyeceğiz. Öncelikle şurada gördüğünüz gibi, e, burada görseller var. E, oyun hakkında bilgiler verilmiş. E, şöyle burada bütün bilgileri inceleyebilirsiniz. Bütün detaylar verilmiş. Metaverse Game, N F T dünyasında destansı bir macera sizi bekliyor yazısı var gördüğünüz gibi. E, Ejderha avı oyunu yerleşik blockchain teknolojisiyle canlandırmak gördüğünüz gibi yazı var. Büyüleyici hikaye. Burada her şey verilmiş detaylarıyla, günlük görevler, M V P üzerine bir, e, oluşum gerçekleştirmişler gördüğünüz gibi. Taktik oluşumundan bahsetmişler. Kahramanlarınızı farklı pozisyonlara yerleştirerek benzersiz bir taktik oluşturun. E, ustalaşmış bir eğlence oyunu olduğunu söylüyorlar. M V P dediğim gibi ödül sistemini oluşmuşlar. Üçlü eş, eşleşti, e, bir karışımdır diyor kar-, e, s-, vid-, e, projede. Şöyle geldiğimizde ise epik kahramanları ve büyüler diyor. Her bir oyun değişen nihai bence, e, becerilere ve sahipler otuzdan fazla kahramanın olduğunu söylüyorlar. Evet, kahramanları da görüyorsunuz burada bu şekilde, e, oyun içerisindeki, e, güzel karakterler. Evet, bu şekilde bunları inceleyebilirsiniz. Burada, e, Moniwar Lige partnerleri görüyorsunuz. Kiwi'den bir anlaşma grubu oluşturmuşlar gördüğünüz gibi. Ee, bu da güzel bir kapsamlı. Burada B S C Style'ın da yine bir anlaşma imzalamışlar. Ee, Plan to Burada anlaşmalarını görüyorsunuz. Hangi projelerin hangileriyle anlaştığını görüyorsunuz. Fuar lansmanı yüz dolar ödüllü bir mini game oluşturmuşlar. Merkezi olmayan, sürekli yükselen bir fiyat tabanını engellemek istiyorlar. Ee, kara delik algoritması. Burada teknomiklerini görüyorsunuz. Metaverse kısmı var. Oyun alanı, e, burada oyun alanı verilmiş gördüğünüz gibi. Blockchain üzerinde oyun finansman sistemi yaratır diyor. N F T veri tabanı, yenilikçi N F T veri çiftliği. GameFi kazanmak için oyna diyor. N F T oyun Metaverse'de odaklanın ve MOVA uygulamayı hem eğlenceli hem de yatırım yapabilir hale getirecek bir blok zinciri oyunu entegre ediyoruz. Gördüğünüz gibi. Teknomiklerine geldiğimizde işte burada dağılımlarını görüyorsunuz. Hepsi detaylı bilgiler verilmiş. Sözleşme adresi burada verilmiş. Toplamda totalde üç yüz milyon arzın olduğunu görüyoruz. E, şurada e, her birine payı verilmiş gördüğünüz gibi. Marketinge, likidite pool'a yüzde onluk, marketingde yüzde onluk. Burada bütün bilgiler verilmiş, inceleyebilirsiniz. Havuz kısmı var gördüğünüz gibi. Tamam, merkez olmayan blok Z, B S C A üzerine verilir. Token sayısı çok hızlı yanması sağlamak için süper yanıcı bir mekanizma. Yani burn olayını da gerçekleştirdiklerini görüyoruz. N F T madencilik havuzunu içeren zincirindeki her transfer veya işlem için ilgili tokenin dağıtımını tetikleyecek adil e, olmasını sağlamak için tüm özel anahtarları vereceğiz diyor. Yani herhangi bir e, rug pull'u önlemek için, e, tokenin yok olmasını engellemek için, yani dip yapmasını engellemek için e, bir önlemler aldıklarını söylüyorlar. Kara delik algoritması diyor, yok edilmez, merkezi olmayan güvenli otomatik çiftlik, balina şok güvenliği, sürekli yükselen fiyat ta-, e, tabanı, fuar lansmanı. Yani, e, yol haritaları da verilmiş gördüğünüz gibi. E, projeyle ilgili yol haritalar gerçek web sitesini oluşturmuşlar. Official Launch diyor, Whitelist I D O diyor. Onları da gerçekleştirmişler. Sıradakiler I D O, e, yine bir I D O çıkaracaklar e, N F T pa-, e, pazarında. N F T airdrop diyor. N F T yani ga-, bayağı bir, e, önlerinde yol var ve güzel kapsamlı bir şekilde gidiyorlar. Sağlam adımlarla ilerliyorlar. Evet, Mova nasıl satın alınır kısmı var. Gördüğünüz gibi Google Chrome'dan uzantıyı indiriyorsunuz. Cüzdanınıza MetaMask cüzdanınızı indiriyorsunuz. Binance Smart Chain üzerinde Trust Wallet adresinizi veya B N B gönderiyorsunuz MetaMask'a veya Trust Wallet'a. Ardından, e, para kısmına geliyorsunuz. B S C cüzdanı bağlayıp burada B S C A vermiştim. Şurada B S C A'nı kopyalayıp PancakeSwap'ta satın alabiliyorsunuz. PancakeSwap adresi de burada verilmiş gördüğünüz gibi.
Ortaklardan ve yatırımcıları görüyorsunuz. Burada bayağı bir e, güzel, e, kapsamlı e, ortaklar oluşturmuşlar. Gördüğünüz gibi B S C, Hub. E, yani bayağı bir e, güvenli bir proje. S S'leri var. Nasıl satın alınabilir kısmını az önce açıkladık size. PancakeSwap üzerinden pazarlama listeleme kısmını açıkladık. Emoni'ye e, N F T veriliyor mu diyor. N F T tuttuğunuzda N F T oyunları alacaksınız, kazanılacak ve yükseltilecek diyor gördüğünüz gibi. Moniwar ortaklığı nasıl olunur? E, dünyanın her yerinde toplu elçiler oluşturuyoruz. Medya elçimiz olarak seçilen birçok teşvik olacak. Lütfen onlarla e-posta yolundan iletişime geçin diyor. Burada burada kontrat adresi verilmiş. İletişim için e, görüşebilirsiniz yazısı var. Evet, Twitter ve e, bütün incelemeni yaptık. Bir Twitter ve Telegram gruplarına bakalım. Twitter gruplarına geldiğimizde gördüğünüz gibi otuz iki K e, bir takipçi sayısı var. Gördüğünüz gibi burada B S C Dale'ın gördüğünüz gibi e, gelecekteki projeler hakkında böyle güzel bir e, vermiş. Bunların içinde Moniwar'de e, olacağından bahsetmişler gördüğünüz gibi. Evet. E, burada pinli mesajlar var. Burada dağılım verilmiş. Presale ile ayrılan para, işte likidite ayrılan para, marketinge ayrılan para. Bu şekilde e, pinli mesajları inceleyebilirsiniz. Burada bütün işte Kiwi grubuyla anlaşma imzalanmış. Yani e, burada bütün pinli mesajlar üzerinden bütün detayları da inceleyebilirsiniz.
Evet, dediğim gibi e, Telegram, Twitter adreslerini takip ederek e, bu şekilde bütün bilgileri buradan edinebilirsiniz. Hemen Telegram gruplarına bakalım. Telegram gruplarında da e, bir açalım. Telegram gruplarına geldiğimizde ise gördüğünüz gibi onunla da otuz iki bine yakın bir holders'ları var. E, bu da gerçekten güzel bir proje olduğunu gösteriyor. Burada da e, Telegram grubuna üye olarak anlık olarak haberlerden, e, yani anlık olarak bildirimlerden haberdar olacaksın. Yani burada Telegram grubuna üye olduktan sonra günlük paylaşımları, e, ani durumlarda paylaşımları in, e, haberdar olabilirsiniz Telegram grubundan. Evet. E, başka Facebook'larını oluşturmuşlar. Telegram, şey, YouTube kanallarının olduğunu görüyoruz. YouTube kanallarına bakalım. YouTube kanallarına geldiğimizde ise on üç bin takipçili bir YouTube kanalı olduğunu görüyoruz. Bu da e, izlenmelerini görüyorsunuz. Burada videolar, gördüğünüz gibi videolar var. Burayı da inceleyebilirsiniz. Ve Facebook grupları, o da ona yakın. Şurada belirtmiştim. Bir Facebook takipçisi yirmi K'ya kadar bir Facebook takipçisinin olduğunu görüyoruz. Evet, görselde de gördüğünüz gibi yani güzel bir proje olduğunu görüyoruz. Kapsamlı detaylı incelemeler yaptığımızda anlaşmalı olduğu e, şirketleri gördük. E, iş ortaklarını gördük. Bu da gerçekten projeye güven katıyor. O yüzden güzel ve kapsamlı bir proje olduğunu düşünüyorum. Evet, bir güzel projemizin daha sonuna geldik. Bir sonraki projede görüşmek üzere. Sağlıkla kalın.